Bodrum düğünlerinin başlangıcını simgeleyen ağırlık töreni giysileri Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde düzenlenen defileyle görücüye çıktı. Maide Yılmaz Özgüç'ün özel koleksiyonuyla Bodrum'un ağırlık giysileri Bir Ağırlık Hikayesi temasıyla düzenlenen defileyle görücüye çıktı. Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde düzenlenen defileye çok sayıda kişi katıldı. Dibeklihan Orhan Kemal Meydanı'nda 25 manken tarafından yöresel türküler eşliğinde gerçekleştirilen defilede Maide Yılmaz Özgüç tarafından uzun yıllardır değişerek günümüze ulaşan modellemeler ve tasarımlar yer aldı. Etkinlikte konuşan Dibeklihan Sanat Direktörü Zehra Kayataş, Bodrum'un ağırlık kültürü hakkında da bilgiler vererek şunları söyledi.
Düğünleri 7 gün sürer. Ağırlık götürme merasimi düğünün başladığını anlatır. Hafta boyunca süren farklı etkinliklerle 7 gün sonra gelin alma merasimiyle son bulur. Ağırlık, oğlan evinden kız evine gönderilen hediyelerin sandıklara, sele ve sepetlere konularak develerle hazırlanma merasimidir. Oğlan evi davul zurna, deve çıngırakları eşliğinde eskiden akrabalarına en yeni giysilerle yapılan karşılama törenlerinde genç kızların özel bir elbise giyme arzusunun hikayesi. Bu ritüel Maide Özgüç'ün elinde yeni bir elbise türüne dönüşerek kendi tasarımıyla değişmiş, modern ve çağdaş beğeniye uyan elbiselere dönüşmüştür. Nenelerimizin sandıklarıyla gelen ve yıllarca sandık içinde saklanan kuşak, peşkir, bohça, ayna örtüleri, el bezleri, uçlarında yer alan işlemeler, farklı teknik ve malzemelerle yapılmış doğal motifler, aplike tekniği ile yeni kumaşlara aktarılmıştır. Tel kırmalar, pul oyaları, iğne oyaları ve bu giysilerde yine yer almaktadır. Ağırlık elbiselerinin hazırlanması sadece bir terzilik öyküsü değildir Maide Hanım için, aynı zamanda geçmişe bir saygı, bodrum sandıklarından gün ışığına çıkan işlemeler anılardır. Yeni bir yorumla tasarlanan bu elbiseler Maide Özgüç eliyle şimdi düğün meydanlarında dans ediyor.